Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizlerle e, YouTube kanalım için bazı eksik olan ekipmanları almaya gideceğim. Ee, bunları Kadıköy'den alacağım. Yanımda da bana e, Özge, Bedri ve eşim eşlik edecek. Ee, bu süreçte de e, kısa kısa videolar çekeceğim. Bunları da daha sonra birleştirip sizinle paylaşacağım. Ee, tekrardan görüşmek üzere diliyorum. Bay bay. Şimdi ekipmanları almaya dediğim gibi Kadıköy'e gidiyoruz. Ee, Kadıköy'de bakacağımız e, bir iki yer var. Çok fazla yere bakmaya gerek yok çünkü aynı ürünler e, hemen hemen e, pek çok yerde bulunuyor. E, aldıktan sonra da dediğim gibi videoyu toparlayıp e, sizlerle paylaşacağım ve aldığım ekipmanları da sizlere göstereceğim o video içerisinde. E, şu an e, bunu da eklemek istiyorum video içerisine. E, bu kullandığım mevcut aracı da e, Şubat başı gibi almıştım. Bu salgından hemen önce. Ee, bunun da kullanım deneyimlerini e, paylaşacağım sizlerle. Bununla ilgili de güzel bir video paylaşmayı düşünüyorum. Çok uzun bir video olmayacak. Zaten e, hemen hemen her şey için e, YouTube'da videolar var. Ama ben sadece benim açımdan, benim gözümden bir e, kullanım deneyimini paylaşmak istiyorum sizlerle. Arkadaşlar bundan sonrasını Martı ile devam ediyorum. Görüşmek üzere.
E, alacağımız eksikleri tamamladık e, Kadıköy'den. E, zaten üç adet bir ürün aldım. E, şimdi de e, bir yemek molası verelim dedik. Yemek için de Ağababa Ekspres Döner'e geldik. O zaman bana afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, e, ürünleri aldık ve eve geldik. E, burada da ufak bir sergileme yapıyorum sizler için. Büyük tripodu yüz elli liraya aldım. E, bir de ufak el için bir tripod aldım. E, bu da yirmi beş liraya geldi. İkisi toplam yüz yetmiş beş lira tuttu. Bunlarla inşallah, e, sizlere daha iyi videolar çekeceğim ve daha güzel, e, videolar yayınlayacağız.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, şimdi dün çektiğimiz e, güzel videonun montajıyla uğraşıyoruz. Ben birkaç işlem yapıyorum buradan e, ve düzenlemeler yapıyoruz. E, bu arada da videonun sonuna e, gelecekte çekeceğimiz videolarla ilgili, yani en azından önümüzdeki e, üç dört haftanın programı ile ilgili e, ufak ufak bilgiler vereyim dedim. E, bunlardan bir tanesi e, bu cuma e, inşallah e, kuaför videosu çekeceğiz. E, saçlarım uzadı biraz ve cilt bakım dönemi geldi. E, bu videoyu da Bedri ile birlikte sürdüreceğiz. E, çünkü Bedri aynı zamanda kuaför kendisi. E, daha sonra da e, önümde gördüğünüz e, hoparlör, Bluetooth hoparlör, e, J B L Clip üç, e, cidden güzel bir ürün. Yaklaşık sekiz dokuz aydır da bunu kullanıyorum. E, bundan bahsedeceğim. Teknik özellikleri, e, kullanımıyla alakalı olarak. Ayrıca e, deneyimlerimi paylaşacağım bununla ilgili. E, zaten yine ufak yeşil defterime notlarımı da aldım bununla ilgili şimdiden. Daha sonra da sevgili Özge'nin e, enfes e, kek tarifini paylaşacağız ve kek yapımını paylaşacağız. Cidden tüm aile <laughs> severek yiyoruz onun e, yaptığı keki. Onun e, tarifi ve Özge aynı zamanda güzel e, makyaj videoları da yapıyor kendisi. Çekiyor tabii ama paylaşmıyor. Bunu e, artık profesyonel anlamda çekip paylaşacağız ve e, onun elinden güzel tarifleri paylaşacağız. Daha sonra da e, araba videosu vesaire gibi bu şekilde sırasıyla gelecek. Tabii e, daha fazla büyürsek e, bunu da e, sizlere sorarak da ilerletiriz. Yani yapabileceğimiz elimizdeki imkanlarla Güzel videolar çekebilirsek e, sizlerden fikir alırız. E, daha sonra e, bu İstanbul'un hafif dışında güzel mekanlar var. Kahvaltı mekanları, gezebileceğimiz yerler. Bunları da paylaşmayı düşünüyorum. Çeşitli çeşitli fikirler geliyor. E, sizinle birlikte e, bu kanalı büyüteceğiz inşallah ve daha iyi yerlere getireceğiz. E, şimdi işe koyulmaya ben devam edeyim. E, bu e, süreçte de şöyle bir durum var. Onu da ekleyeyim. Eklemeden geçmeyeyim. E, kıyafet videosu falan da etrafımda diyenler oluyor ama onu pek düşünmüyorum. Kıyafet videosu vesaire, bu işte erkek giyim olur vesaire. Özge kendi alanında eklemek istediği videolar olursa onlar olabilir. Ama e, ona girmeyi pek düşünmüyorum. Tabii ileride bakarız bu sürece de. E, tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.